Akın Akın Anadolu'da bu hafta Fatsa'dayız. Fatsa'nın çok ünlü bir lokantasına konuk olacağız. Bu lokantada ne işiniz var derseniz birazdan bizi dikkatle izlerseniz her şeyi çok açıkça anlayacaksınız. Bizi dikkatle izlemeniz yeterli. Evet. Şu anda Hünkâr Lokantası önüne geldik ve içeri giriyoruz. Evet, görüyorsunuz bizi hemen karşıladılar. Çok güzel bir lokanta. Efendim görüyorsunuz bir arkadaş bizi hemen kapıda karşılıyor. Fakat bu arkadaşın bir özelliği var. Bak. <laughs> Evet görüyorsunuz. Bak. <laughs> Yani bu arkadaşlar burada daha herhalde kafadan anladınız. <laughs> Diyor. Burada tik var efendim. Bu lokantada çalışanlar herkes tikli. Kimi görürseniz yemek yiyenler dahil, müşteriler dahil. K dedi. Yani <laughs> K diyor. Efendim bu öyleymiş. Bakalım doğru mu? Ve burada arkadaşlar bazen korkabiliyorlarmış. Mesela görüyorsunuz şunu attığınız zaman. Buyurun efendim. Görüyorsunuz. Korkuyor efendim. Bu arkadaşın korku tiki var. Selamünaleyküm hocam. Nasıl hocam? Kolay gelsin. Burada arkadaşlar tikli miymiş, öyle miymiş? Yok, yok, yok.
Yok yok yok.
Yok. Üç, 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 üç. Tamam, evet. Evet, görüyorsunuz bu arkadaşlar burada çalışıyorlar ama tabii ki şey yapmamanız lazım. Üstüne gitmemeniz lazım fazla. Evet, geliyor. Hocam ya mesela evde de böyle yapıyor mu evde?
Yapma. Tamam. İbrahim Bey selamlıyorsun herkesi. Buyurun İbrahim Bey.
Peki evde de yapıyorlar mı böyle sana?
Yapmazlar, pek nadir.
Nasıl yani yapma?
Yok abi, evde belki çocuk oynar.
Yani mesela alkışlarlarken mesela ma- maça gittiği zaman
Alkışlarken. Maça ben pek nadir. Pek nadir maça gitmem.
hep böyle alkışlıyorsun sabaha kadar.
Sabaha kadar.
E yanarsa pideler.
Yok, yanmaz.
Bu işi kaç senedir yapıyorsun? Kaç senedir?
Kaç senedir o?
Pideler yandı, pideler. Pideler yandı.
Yandı yandı abi, yandı.
Kuşbaşısını koydu görüyorsunuz. Kuşbaşıyla koydu. Şunu hemen yaptığı zaman bunu yapmayacaksınız. Bunu yaparsanız tik olarak sürüyor maalesef. Orhan Fırıncı ustası. Orhancığım merhaba. Nasıl hocam? Bu ne hocam, ayıp ya. <laughs> Böyle yapınca böyle böyle. Böyle. E bu elimi çıkarmazsam ne olacak? Sabaha kadar. E pideler yandı. He?
Yansın yansın.
Yansın. Pide yansın.
Metin ustamız da böyle çok iyi bir usta.
Ha gel. Bekir Usta çok küfür ediyorsun sen ya.
Çok Beşiktaşlı ya, Beşiktaşlı ya, Beşiktaşlı ya.
Ben mutfakta çalışıyorum.
Efendim?
Mutfakta çalışıyorum.
Mutfakta senin tikin var mı?
Yok.
Yok. Bu ne? He? Hani yoktu tikin?
O kadarcık olacak herhalde.
He?
O kadarcık olacak değil mi? Burada durmakla mı?
Yani
Burada durmakla o kadar olacak herhalde.
değil mi? Herkesten göre göre ve böyle yapınca mı oluyor?
Evet. Buramı ilince oluyor. Her zaman her zaman olmuyor.
Böyle yaparsan her zaman olmuyor.
Şimdi böyle dalınca dalınca oluyor, her zaman olmuyor.
Ha, her zaman olmuyor. Evet. Her zaman olmuyor.
Her zaman olmuyor. Dalınca, dalınca oluyor böyle.
Böyle yaparsam olmuyor. Evet, görüyorsunuz. Efendim burada yemek yerken de tabii biraz dikkatli olmanız lazım. Garsonlara da biraz e, tik var. E, tabii az bir tik var. Bakar mısınız? Görüyorsunuz. Garson çağırıyor.
Geldiniz.
Neler var efendim?
Yemekten taze fasulye, kuru fasulye, musakka, döner var efendim.
İskender var mı?
Efendim.
Başka?
Başka başka kebap çeşitlerimiz var efendim. Pide çeşitlerimiz. Kıymalı, kuşbaşılı, kaşarlı, peynirli, sucuklu, pastırmalı, evet.
E, abi nereye gidiyorsunuz?
Başka başka pide kebap çeşitlerimiz var. Adana kebap, vay kebap, patlıcanlı kebap, domates kebap.
Tatlılardan ne var?
Tatlılara şekerpare, revani, sütlaç, künefe beyefendi.
E, var. Efendim burada Ke- Kemal Paşa'yı yiyebiliyorsunuz. Efendim burada elinize ayağınıza dikkat edeceksiniz. Çünkü burada her an her şey olabilir. Var var aman. Aman kardeşim kusura bakma. <laughs> Kusura bakma. Tikin de var senin?
Yok abi.
Yok mu?
Hoş geldiniz.
Sen burada günde kaç bardak kırıyorsun abi?
Kırdığımız bardakları öder, öderiz herhalde.
Ödersin.
Öderiz.
Böyle bir şey yok.
Öderiz.
Böyle bir şey yok.
Öderiz abi.
Efendim burada çay may isterken dikkatli olacaksınız. Yemek isterken dikkat edeceksiniz. Elle çağırmayacaksınız değil mi yani? <laughs> Rica ederim.
Öderiz.
Tuvalete kadar giriyor görüyorsunuz yani. Bu ünlü lokantada sadece çalışanlar tikli değil, burada yemek yiyenler de tikli. Nasıl bileceksiniz? Bakalım biz de merak ediyoruz. Merhaba. Merhaba Yüksel Bey.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Beyefendi tanıyor musun? Ay ay diye televole tanıyorum diye aman.
Tanıyor. Allah. Dur abi.
Abi. Adını, adını biliyor musun diye adını teneffüs ederse.
Bismillah. Oy Allah bismillah. Aman yavaş. Evet, burası sakat bir.
Bu ceketi burada çıkartan diye.
Şey... <laughs> Ne oluyor ya burada ya? <laughs> Arkalardan da çıkartıyorlar. Evet değerli görüyorsunuz şu anda bir hareket yaptığı zaman bütün masalarda hareket başlıyor. Çok dikkatli izlemeniz lazım. Merhaba. Tamam. Baba.
Çak, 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 çak.
Ah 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 ah. Cem, Cem. Evet sayın seyirciler. Burada yemek yemeye mi geldik, dayak yemeye mi bilmiyoruz ama. Allah Allah tamam. Elini kıracağım. Baksana ne yaptın ya, camı kırdın.
Ben rahatım.
Sen rahatsın.
Ben rahatım.
Bir koydun cam gitti baba.
Bir koydum kırıldı.
Şimdi ben konuşurken, normal konuşurken değil de ani bir ses tepkisinde ses tepkisinde vur diye az dur bir dakika. Az vurma.
Allah vur.
Vurma, vurma diye vurma.
Allah Allah. Allah. Tamam.
Tamam tamam tamam. Hayır. Hayır.
Vurma lan. Ay dur vurma.
Ya kavga çıktı sadece. Yapmayın arkadaşlar. Senin tikin ba- bağırınca mı yani?
Bağırmakla kaynaklanıyor. Yok etki.
Nasıl yani? Benim ne yapmam lazım senin şimdi?
Şimdi tabii.
Bağırmam mı lazım senin? Aa!
Aa dedim mi öyle aa oluyor. Yani <laughs> bağırma lan diyor.
Merhaba! Abi.
Bağırma yok.
Aa, vurmak yok. Senin, senin tikin nasıldı abi? Senin oynama mıydı?
Ay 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 ay.
Oyna, böyle yapınca oynama. Yapma, yapma.
Tamam otur otur.
Yapma. Otur.
Otur otur.
Ya böyle yapınca böyle yapıyorsun şey.
Ay.
E peki yemek yerken birisi böyle yapsa?
Yemek yerken Ceketi çıkartıyorum böyle ceketi arada.
Ya çıkarma, çıkarma, tamam. Şimdi mesela diyelim ki beraber yemek yiyoruz. Şimdi, Allah Allah, ben elimi böyle yaptıkça e mesela ben böyle yemek yerken sen bakar
Bir ben yiyeyim bir sen ye.
Ha sen ye bakayım.
Sen ye ben yemeyeyim diyor.
görüyorsunuz yani bu lokantada yemek bile zor yeniyor, sırayla yiyorlar yemeklerini. Senin yemek soğudu.
Sen yemek ye diyor az dur.
Böyle yapıyor sen.
Allah, Allah.
Az dur az.
Ayda.
Yavaş.
Neyse ber, berbat olacağız en iyisi mi?
Şimdi senin tikin bağırmak.
Ben senin için bağırma.
Bağırmak Allah.
Aman gözünü seveyim.
Ha. Şimdi bak böyle yapıyorum abi.
Böyle ben ben böyle yapayım diye benim hanım hanım yapamaz.
E sen de böyle yapıyorsun. E peki evde hanım böyle bir şey yaparsa? Öyle mi?
Yok iyi daha dışarıda yapsın bir de hanıma bittik burada.
Sen ne yapıyorsun?
İyisi.
Mesela hanım yemek getirdi.
Hanım yemek etti.
Mesela tabak böyle getirdi.
Tabak getirdi getirdi.
Sen böyle oynuyorsun.
Ben de böyle oynuyorum. Ondan sonra koyuyor ya ben de yavaş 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 tak yapıyorum zaten.
Allah böyle yapınca.
Yavaş yavaş yapıyorum.
İyisin.
Ay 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 ay.
Ee,
İyisin.
böyle mikrofonu uzat.
Mikrofonu uzattım alıyor diye az dur.
Mesela bir soru soracağım.
Soru soracağım diye sor sorayım.
Nasılsın?
Nasılsın? İyiyim.
Ne yemek yedin?
Ne yemeği yedim? Tas kebabıydı.
<laughs> Sen ne yedin?
Köfte.
Köfte.
Mesela ya.
Sende şu anda bir şey yok.
Yok.
Sen elle hani. Böyle yaparsın.
Ay ay ay.
Ay hayır sen sen. Allah. Oh, çok, çok, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim. Gelme, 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 gelme.
Gelme, gelme, gelme.
Gelme. Gelme. Aman gelme. Gelme.
Gelmedim abi. Allah'a ısmarladık.
Gelme.
Hadi.
Hadi güle güle.
Allah'a ısmarladık. Aman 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 az dur az.